Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve kefe. Ve salatu ve selamu ala Resulü'l Müşteba. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser. Fesalli li rabbike venhar. İnne şâniyeke huvel ebtar. Kurban nedir? Allah'a yaklaşmak için, yakınlaşmak için belli günlerde belli hayvanların boğazlanmasına kurban denir. Kurban Hazreti Adem'le başlamıştır. Bazıları sosyal medyada inkar ediyor. Bütün peygamberlerde kurban vardır. İnne a'taynâkel kevser. İki Cihan Sultan'ın evlatları vefat ettiği zaman bu ebter, nesli güdük diye konuşmaya başladılar. Çok üzüldü Peygamberimiz. Biz sana Kevser'i verdik ya Muhammed. Kevser'in kırk tane anlamı var. Çokluk anlamına gelir. Bir yere hayat veren anlamına gelir. Yeşillik anlamına gelir. İnne ataynâkel kevser burada çokluk anlamına geliyor. Gerçek ebter olan onlar. İki Cihan Sultan'ın dünya çapında milyonlar, milyonlar, milyonlarca iki Cihan Sultan'a bağlı olan ümmetler var. İnne ataynâkel kevser. Fesalli li rabbike venhar. Sen de Allah için namaz kıl, kurban kesiver ya Muhammed'im. İnne şâneke huvel ebter. Ebter olan, güdük olan onlar olacaktır diyor. İmam-ı Azam'a göre venhar kelimesi boğazlanmak anlamına geliyor. Deveyi boğazlama anlamına geliyor. Bundan dolayı Hanefi mezhebinde kurban kesmek vaciptir. Venhar kelimesi. Çünkü fasalli rabbike venhar. İmam-ı Şafii Hazretlerine göre venhar kelimesini namazla iltisat ettiği için, bağlantı kurduğu için eli yukarıya böyle bağlamaktır namazda diyor. Yukarıya bağlamaktır diyor. Şafii mezhebinde kurban kesmek sünnettir. Kimlere vaciptir? Bir, Müslüman olanlara vaciptir. İki, hali, durumu, vakti yerinde olanlara. Zekatta aranan şartlar bunda aranmaz. Fıtra sadakası aranan şartlar bunda aranır. Diğer bir olay hür olanlara. Tabi kölelere farz değildir, vacip değildir. Aynı zamanda mukim olanlara kurban vaciptir diyoruz. Ve iki Can Sultan, iki Can Sultan Aleyhisselam kim vakti olduğu halde, parası olduğu halde kurban kesmezse bizim musallamıza yaklaşmasın buyuruyor. Değerli kardeşlerim, Bir soru. Hacca gidenler, biz orada on altı günden fazla kalacağız, ne yapacağız diye soruyorlar. Bir haccın kurbanı var. Temettu haccına niyet edenler, kıran haccına niyet edenler, evvela birinci gün şeytan taşlarlar, gidip taş atarlar büyük şeytana. Sonra kurban kesilir. İmam-ı Azam'a göre tertip vaciptir. Taş, baş, tıraş. Terk edilirse ceza olarak kurban kesilmesi gerekiyor. Sonra kurban kesilir. Bu haccın kurbanıdır. Sonra tıraş olarak ihramdan çıkılır. İkinci kurban, burada vacip olan kurban. Kime vaciptir? Mukim olanlara vaciptir. Haçta olanlara söyleyin. O kardeşlerimiz orada hac kurbanını kessinler. Burada da vekalet versinler, burada kurban da kesilsin. Biz yıllarca giderdik hacca. Ben burada vekalet verirdim. Rahmetli oğlum keserdi benim adıma burada. Bizim keserlerdi. Bunu hatırlatmış oluyorum. Niçin? Mukim olanlara kurban vacip olduğu için bir haccın kurbanını kesecekler. Temettu ve kıran haccında olanlar ikinci olarak da buradaki kurbanı kesecekler. Bir yurt dışından hayvan geliyormuş. Angus denilen hayvanlar. Hocam bunlar domuz pislikleriyle yani yemlerle besleniyormuş. Yenir mi yenmez mi diye soruyorlar. Bir, eğer deve pislik yerse o ayrı bir yere konur, tecrit edilir. kırk gün temiz yem verilir, su verilir, beslenir. Sığırlara gelince yirmi gün bunlar ayrı bir yerde beslenecektir. Temiz yem verilecektir. Su verilecek. yirmi bir gün bunu kesebilirsiniz, yenir, kurban olabilir. Şayet koyun ve keçi böyle pislik yiyorsa bunlar on gün tecrit edilecektir. Ayrı bir yerde beslenecektir değerli kardeşlerim. O zaman kesilip yenecektir. Tavuklara gelince üç gün ayrı yerde beslenmesi lazım. Köylere gidiyorsunuz. Köy tavukları akşama kadar küllükte yayılıyor. Akşam kesip arabaşı döküyoruz. Yanlış. Helal olması için üç gün o tavuğun ayrı beslenmesi lazım. Bu konu Celal Yıldırım hocamızın kitabında var, kurbanla ilgili konuda var. Dördüncü ciltte bulabilirsiniz değerli kardeşlerim. İtiraz edenler olursa kaynak gösteriyorum. Eski Afyon müftüsü, eski İzmir müftüsü Celal Yıldırım hoca. Değerli bir insan. İsabetli kararlar var, yazılar var. Evet, onun kitabı dördüncü ciltte bulabilirsiniz.
Kurbanlarda yaş farkı olur mu diye soruyorlar. Bir, deve kurban edilebilmesi için beş yaşını doldurması lazım. Sığırlarda iki yaşından gün alacak değerli kardeşlerim, çok önemli. yirmi üç ay yirmi gün olsa kurban olmaz, haberiniz olsun. Mutlaka iki yaşını bitirecek. Hocam kapak attı, sığır aldık diyorlar. Ben sordum uzmanlara, veterinere. Kapak ölçü değil. Dengeli beslenmeye bağlı diyorlar. Bazen erken, bazen geç atabilir. Onun nüfus kağıdına bakın, şehadetnamesine bakın. Mutlaka iki yaşından gün alması şarttır. Aksi halde kurban olmaz. Koyunlar ve keçiye gelince, keçi de mutlaka bir yaşını dolduracak, iki yaşından gün alacak. Koyunlarda istisna var Hanefi mezhebinde. Yedi aylık olursa, anası gibi görkemli olursa kurban olabiliyor. Şafii mezhebine gelince değerli kardeşlerim, biz genelde Hanefi ve Şafii'ye göre cevap veriyoruz. Şafii mezhebinde ise koyunlarda da keçilerde de mutlaka iki yaşından gün alacak. Bir daha söylüyorum. Şafii mezhebinde koyunda, keçi de aynı kategoridedir. Bir yaşını doldurup iki yaşında gün alacak ki ancak kurban olabilsin. Bir daha tekrar ediyorum. Sığırlarda iki yaşından gün alması lazım. Koyunlarda, keçilerde Hanefi mezhebinde iki yaş aranıyor. Ancak koyunda istisna var. Yedi aylık olunca temizse kesilebiliyor. Şafilerde ise değerli kardeşlerim mutlaka koyun, keçi iki yaşından gün alması şarttır diyoruz. Şimdiden bayramınız, kurbanınız mübarek olsun. Allah'a emanet olun efendim.